The smell of your perfume.
Tekrardan merhabalar. Bugün coğrafyadan tekrar yapacağım. Tarihten tekrar yapacağım. Bir de matematikten soru çözmeyi düşünüyorum. Umarım hepsini yetiştirebilirim. O zaman hemen tekrarlarımla başlıyorum.
Evet, bugün Almancadan ve fizikten tekrar yapacağım. Bir de biyolojiden yapacağım. Bu kitaptan yaparım zaten. Kitap konu anlatımlı. Bir de fizik ve edebiyattan soru çözeceğim. Edebiyattan tekrar yapabilirim. Bugün yapacak çok fazla maddem var. Hepsi yetişir mi bilmiyorum. Ama tekrarlar benim için öncelikle, tekrarlarımla başlıyorum. Tekrardan merhabalar. Bugün kimyadan, edebiyattan ve din kültüründen tekrar yapacağım. Soru çözer miyim bilmiyorum. O zaman hemen tekrarlarımla başlıyorum.
Starts to fade away.
Drifting through the night, searching for better days, hoping to bring back the feeling we had before. Just tell me it's over, it's over. I need to get you out.
Videom bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Diğer güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.